Yüzlerce metrekarelik evlere sığmıyoruz, öyle değil mi? Gel kardeşim, 2 metrekarelik yere sığdıracaklar bizi. Dünyaları verseler bir gece bu kabirde kalamazsınız. Ama kıyamete kadar burada kalacağız. Malımızın faydası yok, evladın faydası yok. Ve en sevdiklerimiz bize toprak atacaklar. Belki eşimiz, belki kızımız, belki evladımız. Yapma, etme diyeceksiniz ama kimse seni duymayacak ve herkes evlerine gidecek. Bir gün, iki gün, üç gün, belki 15'i, belki 40. gün mevlid okuduktan sonra herkes dünyalık işlerine koşacak. Ve sen ne yapacaksın biliyor musun bu arada? Biriktirdiğin, bunca biriktirdiğin malın hesabını vereceksin. Bu malı mülkü biriktirirken kılamadığın namazların, tutamadığın oruçların hesabını vereceksin. Değer miydi? Dünyanın en uzun zevki kaç gün sürebilir ki? Nisa suresi 78. ayet-i kerimede Allahu Teala öyle buyurur. Kaçmış olduğunuz, gündeminize almadığınız ölüm bir gün gelip sizi de bulacaktır. Her cenaze senin için bir uyarı değil miydi? Her ezan senin için bir uyarı değil miydi? Unutmayın, ölüm var ve saati belli değil.